Herkese yeniden merhabalar. Sadece 2 dakikada şekersiz dondurma yapacağız. Çilekli ve çikolatalı yapacağım. Tam bir diyet dondurmadır. İçinde şeker yok, krema yok, süt tozu yok. Herkes bunu gönül rahatlığıyla yiyebilir. Ve meyveniz varsa dondurucuda hemen 2 dakikada yapabilirsiniz. Öncelikle 2 adet muzumu dilimler halinde kesiyorum. Tepsime dizip dondurucuya atıyorum. Bir yarım saat, 20 dakika yarım saat arasında kalması yeterlidir. Sizin önceden dondurucuda varsa bu işlemi yapmanıza gerek yok. Veya ben çok soğuk yiyemiyorum, buzlu yiyemiyorum diyorsanız böyle dondurmadan da yapabilirsiniz. Ve muzlarımı dilimler halinde kestikten sonra tepsime diziyorum. Tepsiye yağlı kağıt koyarsanız daha iyi olacak. Dibe yapışmaması için, tepsiye yapışmaması için. Ve muzlarımı dondurucuya atıyorum. Yarım kilo çileğimi yıkadım. Onları da altına yağlı kağıt koydum. Dondurucuya atıyorum. Çileğin sadece 250 gramını kullanacağım. Hepsini kullanmıyorum. Dondurucudan çıkardıktan sonra 250 gram çileğimi ve 2 adet muzumu üzerine ekliyorum. Robotta koyuyorum ve bir kere robotta geçiriyorum. Sonra bir kere karıştırıyorum. Mutlaka bir karıştırma yapın. Altı ve üstü eşit karışması için mutlaka bir kere karıştırın. Şöyle göstereyim. Spatula yardımıyla böyle üstüne vura vura alttakiler ve üsttekiler karışmış oluyor. Ve bir kere daha çektirip dondurmam hazır olmuş olacak. Çok fazla ezmiyoruz ki çok fazla sulanmaması için. Ve sadece 2 dakikada dondurmam hazır. Çilekli muzlu dondurmam bu kadar. Şekersiz, katkı maddesiz, kremasız, kolay, pratik ve çok lezzetli bir dondurma. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Ve kuplara alıyorum. Siz isterseniz bunu dondurma kabına koyup dondurucuya atıp sonra dondurma kaşığıyla alabilirsiniz. Şekiller verebilirsiniz. Ben hemen size göstermek istiyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra hemen diğer tarifime geçiyorum. Bunu da çikolatalı yapacağım. Tekrar 2 adet dondurulmuş muzumu kabıma aldım, robotuma aldım. Üzerine bir yemek kaşığı kakao ekledim ve bir kere çırptım. Çırptıktan sonra tekrar bir kere karıştırıyorum. Alt üst ediyorum. Böyle her tarafı bıçağın ağzına gelebilmesi için. Ve hemen bir kere daha çektiriyorum. Ve dondurmam hazır olmuş olacak. Çok çektirirsek çok sulanacak, çok yumuşak olacak. O kıvamı sizin elinizde. İsterseniz biraz parçacıklık, böyle muz parçacıkları da kalabilir. Onun ayarını kendiniz yapabilirsiniz.
Ben hemen 2 dakikada çikolatalı muzlu dondurmam da hazır. Şekersiz çikolatalı muzlu dondurma. Ben kuplara alıp hemen size göstermek istiyorum. Dediğim gibi dondurma kaplarına alıp dondurucuya atabilirsiniz. Sonra azar azar çıkarıp yiyebilirsiniz. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli. Diyet yapanlar, şeker hastası olanlar, şeker sevmeyenler bu dondurmayı gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Güzel olmasaydı sizinle paylaşmazdım. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.